Yani elimde şey var ya. Tamam. İyi pazarlar. Meclis Kulisi programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Sayın Ahmet Muratlı konuklarımızdan birisi. Diğer konuğumuz da her zaman olduğu gibi CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın İnal Batu. Bugün eğer müsait olabiliriz de telefon bağlantısı yapabilirsek Irak Türkmen Cephesi Başkanı Faruk Abdullah Abdurrahman'la Bağdat'tan konuşmaya çalışacağız. İnşallah ilerleyen dakikalarda kendisiyle irtibat kurup sizlerle ilk defa konuşmasını ve kendisini tanıtmasını, yapılmakta olan faaliyetler hakkında bilgi vermesini rica edeceğiz. Şimdi bugün Türkiye'nin her zaman olduğu gibi Sayın Muratlı gündemini Irak oluşturuyor. Türkiye Irak'a asker gönderecek mi? Gönderirse ne kadar gönderecek? Amerikalılar önce istiyordu. Şimdi istiyorlar mı istemiyorlar mı belli değil. Durum ne olacak? Net değil. Tartışma bu. Ama hararetli bir şekilde Türk askerinin Irak'a gitmesi için gayretler yapıldı. Bu arada da Irak'ın yeniden yapılanmasında Amerikalılar yeni yönetimi oluştururken Irak'taki nüfus dengesine, nüfus yapısına uygun olmayan bir şekillenme yaptılar. Yani Araplara, Kürtlere, Türklere demokratik esaslara uygun, nüfus kriterlerine uygun bir çözüm getirilmesi gerekirken bu gerçekleşmedi. Benim önümdeki bilgilere göre Irak'taki nüfus yapısı en son resmi kabul edilebilir nüfus sayımı 1957 yılında yapılmış. Bu 57 yılındaki nüfus sayımına göre Hristiyanlar %3'ünü, Türkler %16'sını, 16,5'unu, Kürtler 18'ini, Araplar %63'ünü teşkil ediyor. Bu yapıya göre demek ki bir meclis oluşturulacaksa Kürtlerle Türkler yaklaşık eşit birbirlerine. Arada bir buçukluk bir puan, %1,5'luk bir puan farkı var. Ama buna rağmen eşit olabilir. Ancak bu eşitlik Irak'ın yeniden yapılanmasında tesis edilmemiş, kurulmamış ve Türkmenler hemen hemen yok sayılmıştır. Siz bu Türkmenlerin yok sayılmasını, yani bir temsilciyi ben yok sayıyorum. Yani bir tane temsilci vermek, orada Türklere hak vermek anlamı taşımıyor. Bu haklarınızı almak için Irak'ta yoğun bir faaliyete geçtiniz. Bu faaliyetleriniz nelerdir ve Irak'ta Türkmen cephesi neler yapmaktadır? Bize anlatır mısınız?
Teşekkür ederim.
Ayrıca bize söz verdiğiniz için İTC temsilcisine ayrıca teşekkür ederiz. Kısaca izah edeyim. Bu dedikleriniz efendim doğrudur. Bizleri yok saydılar. 3 milyonu aşkın bir topluluğu koalisyon güçleri yok saydılar. Biz bunların dediklerini mutala ederek kendi stratejimizi çizdik. O da neydi? Bize bir sürü ithamlarda bulundular aynı gruplar. Bizleri diğer devletlerin uzantısı olarak gösterenler oldu. Açıkça da Türkiye'nin uzantısı olarak ve dışarıda kurulmuş bir teşkilat olarak gösterdiler. Halbuki gerçekte de öyle değildi. Biz Erbil'de vardık, bütün güçlerimizle vardık, siyasi partilerimizle vardık, sivil toplum örgütlerimizle vardık. Biz bunun kısa sürede bunun ortadan kaldırılması için 13-16 Eylül tarihinde 3. Büyük Türkmen Kurultayı'nın Kerkük'te yapılmasına karar verildi. Bunu karar veren de Türkmen halkıdır, Türkmen milletidir. 13-16 Eylül'de Kerkük'te tarihi bir hadise cereyan etmiştir. O da şudur. Türkmenler %90'ı Kerkük'ten olmak üzere delege sayısından bahsediyorum efendim. Biliyorsunuz Türkmen Kurultayı'na 550 delege katıldı. 550 delegenin %90'ı Irak'ın içindeki Talafer'den Bağdat dahil Mendili ve Aziziye uzanarak Türkmenler geldi. Bu kurultaya katıldı. %10'u ancak dışarıda yaşamış insanlarımızdan, onlar da bizim sivil toplum örgütlerinin başı olan insanlar geldi. Bugün Türkmenler Avustralya, Kanada, Amerika, Avrupa'nın içinde kuruluşlarımız var. Saddam zulmünden kaçarak, yerleşerek o bölgelerde topluluklar oluşturmuşuz. 20 seneden beri dışarıda da faaliyet gösteriyoruz. Bunların genel başkanları geldi. Bir defa tarihi bir karar verildi. O da şu, topluluk olmamıza rağmen bugün bizlerin bir Türkmen Meclisi var. Yani biz bir Türkmen Meclisi seçtik. Türkmen Meclisi Kerkük'te Türkmenlerin kalbi saydığımız, adeta Türkmenlerin Kabe'si sayılan yerde bir meclis oluşturduk. 85 kişilik meclisin %98'i Kerkük'ün içinden ve yöresinden gelendir. Talafer temsilcileri var, Musul'dan gelen Erbil temsilcileri var, Bağdat'tan gelen var, Tuz Hurmatı, Tavuk, bunlar hepsi adeta birer yörelerinin temsilcileri olarak meclisi teşkil etmiş bulunuyorlar.
Bu meclisin içinden biz yine İTC olarak yürütmeyi çıkardık. Yani Türkmenlerin aktif yürütme hayatını, siyasetini yürütecek bir İTC başkanlığı oluştu ve yürütme kurulu oluştu.
Yani şöyle söyleyeyim ben, siz söyleyeceklerinizi şey yapmayın. 1920-23 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması gibi o meclis de meclis hükümetiydi. Meclis de kendi içinden icracı hükümet çıkarttı. Bakanlar Kurulu'nu çıkardı. Yani siz de orada bir tür Türkiye'deki meclisi model alarak bir meclis oluşturuyorsunuz. Onun içinde de icracı bir güç oluşturuyorsunuz.
Evet, aynen böyle oldu. İTC onun için şu anda bir yürütme var ve yürütme başkanımız var. Bu seçimde de çok dikkatli iki husus gerçekleştirilmiştir. Onu Türk kamuoyunda paylaşmak isterim. Meclis başkanlığına getirilen şahıs Türkmen davasının en ince detayına kadar bilen bir şahıstır. O da Sayın Doçent Doktor Saadettin Ergeç. 25 seneden beri o yörededir, o yöreyi terk etmemiştir. Kendi işkencelerini, halkın çektiği bütün ızdırapları yaşamış birisi olarak, o bölgede yaşayan birisi olarak meclisin başına getirilmiştir. İTC'nin başına getirilen, yürütmenin başına da getirilen lider, 1980 yılında Saddam yönetimi tarafından idam edilen Türkmen Kardeşlik Ocağı Başkanı'nın oğlu, o bayrağı da o yürütüyor. Doktor Faruk Abdullah Abdurrahman. İki büyük simge var elimizde şu anda Türkmenleri temsil eden. Onun için tahmin edersem bunları koalisyon güçleri de gördü. Kerkük'te cereyan eden hadiseleri çok iyi gördüler. Hatta oraya göstermiş oldukları teveccüh de onun bir belirtileriydi. Türkmenlere katılarak gördüler. İkinci günü Albay Mayville'ın o yönetime gelip katılması, konuşması ve bizim dertlerimizi dinlemesi, bizim ayrıca onlarla ikili görüşmelerimizde de bunları belirttiler. Irak'ta gerçek bir demokrasiye geçişte Türkmenler onlara, bütün diğer topluluklara da örnek olmuştur. Yani bunu örnek olarak ister hazırlanış tarzıyla, sunuş tarzıyla vermiş olduğumuz bir örnek oldu ve bu da çok beğenildi efendim.
Çok güzel. Hayırlı olsun. İnşallah bu teşebbüs Irak'taki yeniden yapılanmasında önemli bir rol oynar ve Türkmenlerin haklarını, hukukunu da bir tür korur. Sayın Batu, bu hareket tıpkı istiklal mücadelesi veren Anadolu'daki Kuvayi Milli Hareketi'nin Toparlanıp Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 23 Nisan'da meclisin açılmasına karar vermesi gibi bir yolu izliyor, takip ediyor. Zor ve çetin bir olay. Tabii ki onlar Irak'tan ayrılmayı düşünmüyorlar. Ayrı bir devlet kurmayı düşünmüyorlar. Ancak haklarını müdafaa etmiyor. Onun için de bizdeki müdafaa hukuk cemiyetlerini andırıyor. Yani temel yapı itibariyle orada müdafaa ettikleri nüfuslarına göre Irak'ın yeniden yapılanmasında rol almaktır. Ve bulundukları bölgelerde yeniden yapılanmada aktif bu rolü üstlenebilecek yapıyı oluşturmaktır. Bu oluşma katkıda bulunmaktır. Ancak siz de Birleşmiş Milletler'de Türkiye'yi temsil ettiniz. Birleşmiş Milletler maalesef şu ana kadar Irak'la ilgili ciddi bir karar alamadı. Yapılan çalışmalarda bunu gösterdi. Ancak son bir kararla Amerika'nın Irak'taki fiili durumunu onayladı, tasdik etti. Hani bizde de hep Birleşmiş Milletler kararı lazım Türk askerinin gitmesi için filan deniyordu. Bu karar bir anlamda buna da ışık tutuyor. Bir anlamda da Türkmenlerin hak ve hukukunu korumak için de bir gelişme sayılabilir mi?
Evet, şimdi bu karar önemli bir karar tabii. Geçtiğimiz Perşembe günü alındı. Uzun pazarlıklardan sonra Almanya, Fransa, Rusya'nın muhalefeti bir ölçüde kırıldı ve işte bu meşruiyet sorununu ortadan kaldıracağı iddia edilen bu karar alındı. Bizim zaten meclis 7 Ekim'de bizim bu hükümet meşruiyete falan hiç önem vermediği için biz o zamanlar hep söylüyorduk şu karar beklensin falan, sabırsızlık ettiler. O karar çıkmadan asker gönderme tezkeresini 7 Ekim'de çıkarttılar. Şimdi tabii bu kararın zayıf yönleri var. Zayıf yönleri olduğu içindir ki karar çıktığından beri de kan akmaya devam ediyor. Hemen ertesi gün 3 Amerikan askeri öldürüldü. Dün Kerkük'te 2 Amerikan askeri öldürüldü. Usame Bin Laden'in Amerika ile birlikte hareket eden ülkeleri tehdit eden, yani uluslararası terörün hala Irak'la çok yakından ilgili olduğunu simgeleyen yeni kasetleri yayınlandı. Bu karar niye meşruiyet gereksinimlerini tam manasıyla karşılamıyor? İki yönden zannediyorum Sayın Şıvgın. Birincisi, siz de teşhisi gayet doğru koydunuz. Amerika'nın fiili varlığını onaylayan bir karar. Yani bir çok uluslu güç tabir edilen bir gücün kurulmasına kapıları açıyor ama bu bir Birleşmiş Milletler barış gücü değil bir. İkincisi, Amerikan komutanlığı devam ediyor. Kararın ikinci zayıf yönü de bu takvim, demokrasiye dönüş takvimi. 15 Aralık'a kadar bu geçici yürütme konseyi bir Takvim hazırlayacak. Buna karşı olanlar da şu iddialarda bulunuyorlar. Bir, bu çok yani belirsiz bir süreye yayılabilir. Bir ucu yok bu takvimin. İkincisi, bu konsey Amerikan güdümünde bir konseydir. Amerikan askeri orada, Bremner orada. Onlar oradayken Irak'ın demokrasiye, normal hayata dönüş süreci Amerikan güdümünde cereyan edecek diyorlar. İkinci zayıf yönü de bu. Bu Birleşmiş Milletler kararının. Şu olabilecektir. Hindistan, Pakistan, Bangladeş gibi Türkiye ile aynı kategoriye konan ülkeler vardır. Evet. Amerika maalesef baştan beri Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Türk askerleri diyor. <laughs> Şimdi biz zaten Birleşmiş Milletleri falan beklemeden karar almıştık. Şimdi bu üç ülke bol miktarda Müslüman Hindu askeri <laughs> Irak'a yığabilir. Amerikalılar da rahat ederler. Bazı tümenlerini Noel'den evvel belki onlar için çok önemli evlerine getirebilirler. Bu kararın Amerika bakımından önemi odur. Tabii bu kararın alınmasıyla birlikte Washington'da fevkalade ilginç gelişmeler yer almaya başladı. O 1 Mart'ta biz tezkereyi reddettikten sonra Türkiye'ye neredeyse hakaret sınırlarına dayanan ağır eleştiriler yönelten Washington şimdi nazlanmaya başladı. Garip bir durum var ortada. Türkiye asker gönderme kararı almış, Amerika nazlanıyor. Hele Rumsfeld'in ifadeleri çok ilginç. Diyor ki konseyin diyor izni almamız lazım diyor. Barzani istifa tehditlerinde bulunuyor. Powell çok ciddi sorunların olduğundan bahsediyor. Bayan Rice çok ciddi sorunları aşmalıyız Türk askerinin gitmesi için diyor. Büyük bir ayıp karşısındayız. Bir skandalla karşı karşıyayız. Asker gönder diye kapımızı aşındıran, biraz evvel söylediğim gibi Türkiye'ye hakaretler yağdıran neredeyse Wolfowitz kişilerin ağzından Amerika şimdi nazlanmaya başladı ve daha üzücü yönü işin, Sayın Başbakan dün ayağının tozuyla yurt dışından dönerken ne dedi? Vallahi Amerika asker istedi diye biz gönderiyoruz, istemezlerse göndermeyiz dedi. Çok ayıp yani. Bu da beni çok üzdü. Demek ki biz güdümlü bir...
Bu ısrarlar için söylüyor yani, çok ısrar edildi.
Evet yani
Başbakan yani bir anlamda onu ifade etmek için.
hayır yani evet ama yani diyor ki Amerika istediği için gönderiyorduk.
Yani talep Amerika'dan gelmedi mi?
<laughs> Amerika'dan geldi ama biz kırmızı çizgilerimiz ne oldu?
Yani işte ama
Hani biz oraya Irak'ın yeniden yapılandırılması için gidiyorduk? Hani Irak'ta istikrarın korunması, efendim işte PKK tehdidine karşı gidiyorduk.
evet.
Eğer oraya gitmeseydik mahvolurduk.
Evet.
Irak'ta hiçbir Etkimiz olmazdı. Ne oldu bu laflara şimdi?
İsterseniz
Kırmızı çizgi, işte karşımızda değerli bir Türkmen kardeşimiz var. Ne oldu kırmızı çizgiler? Demek biz oraya Amerika istediği için gidiyorduk. Şimdi de Amerika istemediği için gitmeyeceğiz. Çok ayıptır bu.
şimdi bir reklam arası vereceğiz. İsterseniz tartışmaya reklam arasından sonra devam edelim. Bu arada da inşallah Bağdat'la bir bağlantı kurabilirsek uydu telefonuyla bağlantı kuracağız. Faruk Abdullah Abdurrahman'ı, Irak Türkmen Cephesi Başkanı'nı konuk etmeye çalışacağız. Kısa bir reklam arası.